Merhaba, ben Fabio Trifoglio. Skov bünyesinde duvar tipi fanlardan sorumlu ürün müdürüyüm ve havalandırma sistemleri konusunda yirmi yılı aşkın deneyime sahibim. Gördüğünüz gibi bu tamamen yeni bir panjur, shutter tasarımıdır ve herhangi bir aktüatör gerektirmeyen, hava akışıyla çalışan air-driven bir panjurdur. Bu sayede kurulum maliyetlerinden büyük oranda tasarruf edebilirsiniz. Bu da yatırımın hızlı bir şekilde geri dönmesi, R O I anlamına gelir. Dikey kanatlı bu yeni panjur tasarımı, çalışma sırasında panjurun temiz kalmasına yardımcı olur. Böylece toz birikmesi nedeniyle açılma ve kapanma mekanizmasında sorun yaşanma riskini ortadan kaldırır. Gürültüsüz, sarsıntısız açılma ve kapanma özelliği, bina içindeki hayvanların ürkerek göç etme, yığılma riskini önler. Ek bir özellik olarak iç kısımda kuşların fanın içine girmesini engelleyen bir ızgara bulunmaktadır. Ayrıca fan, bu iç ızgarası sayesinde C E gerekliliklerini tam olarak karşılamaktadır.